Sen benim ailemin içine kadar sızdın. Bizimle aynı yerde yaşadın. Aynı masada yemek yedin. Sen benim ailemin hayatını tehlikeye attın. Sen benim oğlumu elimden alan adama hizmet ettin. En fenası. En fenası ne biliyor musun? Ben seni dost bellemiştim.
Vazife kumandan. Vazife her şeyden üstündür. Ben vazifemin gereğini yaptım. Siz de icap edeni yapın. Derhal. Lakin ailemi bu mevzuya karıştırmayacaksınız. Cezam neyse çekmeye razıyım. Önce yargılarsınız. Ondan sonra da infaz edersiniz. Eğer ailemi bu mevzuya karıştırırsanız siz de vazifenizi ifa etmemiş sayılırsınız.
Ben vazifemin icabını yapacağım. Merak buyurma. Sana son kez soruyorum. Şu an bir tercih yapacaksın. Vatanın mı? Ailen mi?
Ben vatanımı asla satmam kumandan.
Âlâ. O halde evvela oğlunla başlayacağım katletmeye. Diğer kuvvacılarla birlikte yarın kurşuna dizilecek. Ali Kemal delik deşik olduktan sonra sıra kızlarına gelecek. En küçüğünden başlayacağım. O asi vatanperver kızından. Oğlumun aklını karıştıran o Hilal'den.
Kumandan,
Malumatın vardır muhakkak. Leon'u yolundan çıkaran, ihanetine sebep olan o kızın cezasını en feci şekilde ödeyecek. Sonra Yıldız. Güzeller güzeli Yıldız. Askerlerim önce onlardan keyif almaya bakacaklardır. Ve tabii Azize hemşire. Onu sona bırakacağım. Önce kızlarının feci ölümünü izleyecek, sonra kendisine sıra gelecek. Onların parçalarını dahi bulamazsın. Annene dokunmama bile lüzum kalmaz. Zaten bütün bunları seyrettikten sonra kahrından ölecektir.
kızlarıma dokunamazsın. Karıma dokunamazsın. Oğluma, anama dokunamazsın. Cehennemde olsam gelir hesabını sorarım.
Cehenneme daha var Cevdet.
Kafi.
Cevabın?
Size malumatları getireceğim.
Tabii ki getireceksin. Bunu ailen için yapacaksın. Lakin senin için bir kurtuluş yok. İstediğim o malumatları getirsen de seni idam edeceğim. Bu senin hayatta yapacağın son şey. Vatanına ihanet etmek. Bir hain olarak öleceksin. Kimse senin Yunan ordusuna sızdığını, vatan için casus olduğunu bile bilmeyecek.
İstediğiniz gibi. Ali Fuat Paşa'nın garnizonuna sızacağım. İstediğiniz bütün malumatı size getireceğim. Lakin ben buraya gelene kadar benim ailemden tek bir kişinin kılına dahi zarar gelmeyecek.
yirmi dört saat. yirmi dört saat içinde istediğim malumatları getirmezsen Ali Kemal yarın idam mangasının önüne çıkacak. Smirni'ye ayak bastığımız ilk günde senin yapmaktan imtina ettiğin şeyi ben kendi elimle yapacağım.
Buna lüzum kalmaz kumandan.
Âlâ. Ve o üniformayı, onu derhal çıkar. Daha fazla lekeleme.
Emredersiniz kumandan.